Hazreti Ömer komutasındaki İslam orduları İran'ı fethedecekler. Sefer düzenliyorlar. Ordunun komutanı Sa'd bin Ebi Vakkas var. Halid bin Velid var. Bu şekilde düşünün, ordu komutanına bak. Hazreti Ömer devlet başkanı, ordunun komutanları Sa'd bin Ebi Vakkas, Halid bin Velid. Ne diyorlar? Çocuklarını dul, evlatlarını yetim bırakacak olanlar önümüze çıksın. İşte sizin şarabı ve kadını sevdiğiniz kadar ölümü seven bir orduyla geliyoruz diyorlar. Karşı tarafı zaten psikolojik olarak yerle yeksan ediyorlar. Şimdi Rüstem diyor ki, İran komutanı, Müslümanlar geliyor, gelecekler. Ya bir elçi göndersinler de bir konuşalım ne dertleri var diye. Çünkü İranlılar biz, bizimkilere saldırmıyorlar yani. Hazreti Ömer diyor ki Sa'd bin Ebi Vakkas'a birini gönder. O da Rib'i bin Amir diye bir sahabeyi gönderiyor. Rib'i bin Amir, Peygamber Efendimizin talebesi aleyhissalatü vesselamın. Şimdi Müslüman duruşu nasıl olur? İzzet nasıl olur? Vakar nasıl olur? Ona bakacağız. Rib'i bin Amir elçi olarak yola çıkıyor. Öyle bir sarayları var ki işte anlatılan rivayetlere göre o günün en ihtişamlı saray işte bugünkü. Rib'i bin Amir gidiyor. Sarayın da dışına hala İran halıları çok meşhurdur. O İran halılarından sermişler. Aslında onun o ihtişamı görüp bir şekilde psikolojisini bozmaya çalışıyorlar. Ama Rib'i bin Amir Peygamber Efendimiz'den öyle bir eğitim almış ki elinde hurma dallarından yapılmış bir mızrak var. Devesiyle beraber geliyor. O halıların üzerinden geçiyor. Tam böyle çadırın girişine geldiğinde mızrağını istiyorlar. Silahla içeri giremezsin diyorlar. Hala bu böyledir yani. Bir devlet başkanının veya bir ordu komutanının yanına silahla giremezsin. O da diyor ki beni siz çağırdınız. Ya silahımla girerim veyahut da döner giderim diyor. Şimdi onlar düşünüyor ki bu sarayı gördüğünde, bu ihtişamı gördüğünde, bu zenginliği gördüğünde işte yamalı cübbeli, yırtık ayakkabılı birisi geliyor. Elinde hurma dalından bir mızrak var. Psikolojisi bozulur diye düşünüyorlar. O da diyor ki siz çağırdınız beni. Ya silahımla girerim ya döner giderim. Buyur, bir şekilde içeri giriyor. O Rüstem kendi oturduğu taht gibi bir taht yaptırmış ona. Gel bu tahta otur diyor. O da içeri giriyor. O mızrakla o e, meşhur İran halılarını böyle dele dele batıra batıra gidiyor içeriye. Yani bu sizin ihtişamınız, zenginliğiniz benim için hiç hükmündedir diye diye bir, bir yerde o algıyla içeri giriyor. Rüstem diyor ki buyur gel böyle. O yere oturuyor. Ona da taht yaptırmış. O tahtta oturmuyor, yere oturuyor. Diyor ki niye buraya oturmadın? Biz diyor Müslümanız. Biz diyor tahtla şereflenmeyiz. Oturduğumuz yeri biz şereflendiririz diyor. Müslüman duruşu.
Peki diyor, bizden ne istiyor? Rüstem soruyor. Ne istiyorsunuz? Niye geldiniz? Sizi diyor bir olan Allah'a iman etmeye çağırıyoruz diyor. Sizi diyor bu fakirlikten kurtarmaya geldik. Gülüşüyorlar oradakiler de. Hani fakirlik derken senin cübben yamalı, ayakkabıların yırtık pırtık ama bizim yakut altın her taraf. Sizin için diyor bunlar araç değil, amaç olmuş. Bunlar sizin sahibiniz olmuş, siz farkında değilsiniz diyor Rib'i bin Amir. Peki diyor Rüstem, eğer şartlarınızı kabul etmezsek, yani bir şart, Rib'i bin Amir diyor ki sizde şartlarımız var. Şartlarımızı, şartlarınızı kabul etmezsek ne yaparsınız diyor. Soruyor Rüstem. O da diyor ki bir, ya Müslüman olacaksınız, kardeş olacağız. İki, Müslüman olmazsanız bize cizye vereceksiniz. Cizye biliyorsunuz. Yani mağlubiyeti kabul ettikten sonra verilen kira gibi bir şey. Hadi diyor bunları yapmadık diyelim. Rüstem diyor ki Müslüman olmuyoruz. Cizye de vermiyoruz. Ne yapacaksınız? Allah'ın vaadi gerçekleşene kadar sizinle savaşırız diyor. Allah'ın vaadi nedir diyor. Bize cennet, size cehennem diyor. Aynı kelimeyi kim kullanıyordu Uhud Savaşı'nda? Hazreti Ömer. Aynı değil ölülerimiz. Sizinkiler cehenneme gidecek, bizimkiler cennete gidecek. Cenab-ı Hak derslerimizi hayırlı mübarek eylesin. Konuştuklarımızla amel edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, memleketimizin selameti için, Allah rızası için El Fatiha.